Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler, sağlıklar umuyorum yerindedir. Her şey güzeldir. Soğuk bir pazar sabahı arkadaşlar. Uyandım bir baktım yeni Royal Pass sezonunun full ödülleri belli olmuş. Hemen sizlerle paylaşmak istedim. Yeni önümüzdeki sezonun arkadaşlar bir ile elli level arasında alabileceğimiz ödüllere bakacağız. Tabii ki klasik ve hiçbir zaman değişmeyen kurallarımızdan bir tanesi de nedir? Yeni sezona özel arkadaşlar Royal Pass çekilişimizde bu videoyla beraber başlamış oluyor. Dikkatlice izleyin arkadaşlar. Şimdi Royal Pass ödüllerini inceleyeceğiz. Daha sonrasında da size videonun içerisinde Royal Pass çekilişlerine katılmak istiyorsanız neler yapmanız gerekiyor, nasıl katılacaksınız bunun detaylarını aktaracağım. Şimdi hemen videoya hızlıca başlayalım arkadaşlar ama öncesinde bu videoya geldiyseniz, henüz abone değilseniz demek ki sizin için İşinize yarar, sevdiğiniz bilgiler paylaşıyorum demektir. Lütfen abone olarak destek olmayı, like atarak destek olmayı unutmayın ki hem videonun gelecek videolardan haberdar olun, hem de bana büyük bir destekte bulunmuş olursunuz. Çok teşekkür ediyorum şimdiden destekleriniz, yardımlarınız için diyerek haydi başlayalım. Evet, şöyle Royal Pass haritamızı açtık arkadaşlar. Cosmic Clash arkadaşlar. Yeni sezonumuzun adı bu olacak. Yeni sezonumuzun adı Cosmic Clash. Şimdi beta server'dan alınma, daha önceki sizlerle paylaştığım kadar kaliteli görüntüler değil. Ama arkadaşlar haritada ne görüyorsanız birebir aynısı yüzde seksen yüzde doksan ihtimalle çıkacak demektir ki bildiğiniz gibi ben garanti olmadan hiçbir şeyi paylaşmıyorum. Şimdi geldik arkadaşlar Royal Pass haritamızı incelemeye. Birinci seviyede arkadaşlar hemen bir bizon kaplaması ve çok mükemmel bir, çok güzel bir set arkadaşlar. Setin ilk parçası diyelim daha doğrusu, bildiğiniz gibi bir ile beş level arasında bir setimiz tamamlanmış oluyor Royal Pass'ta. Bu iki ödülün birinci levelde sahip oluyoruz. Şu an büyütülmüş hallerini de görüyorsunuz. Bu kostümün büyütülmüş hali. Bir de bizonu görebilecek miyiz bakalım. Bizon da bu arkadaşlar. Güzel şık bir bizon kaplaması olmuş. Kostüm de kötü sayılmayacak kadar bence iyi. Beta server kaynaklı sıkıntılar var arkadaşlar. Ondan dolayı ekranda tam olarak gösterilmiyor. Resimlere o şekilde bakabiliyoruz ancak. Burada biz saç ve arkadaşlar maske var ama maalesef maskeyi de göremedik. onuncu seviyeye geldiğimizde bu böyle üzerinde altın rengi işlemeler, beyaz siyah çok güzel yakıştı bir kas kaplaması da onuncu seviye ödülü olarak bizlerle olacak arkadaşlar bu sezonki Royal Pass'ta. Devam ettiğimiz zaman on beşinci levele geldiğimizde en çok sevdiğiniz şey emojiler tabii ki ve on beşinci levelde bence güzel ve şirin duran bir emoji sahibi oluyoruz arkadaşlar. Bir avatar sahibi oluyoruz ve bir tane de el bombası kaplamamız var. Bu ellinci level ödülünün arkadaşlar bir Ön bilgilendirmesi oldu bize. El bombası kaplaması da güzel. Üzerinde renkli böyle çok bende ölüm mesajlı bir el bombası var. Daha fazlasını istemiyorum ama yirminci levelde arkadaşlar paraşüt kaplaması. Free Pass da geliyor. Ücretsiz Royal Pass görevleriyle alabiliyorsunuz. Ücretsiz ödülleri her zaman seviyorum. Ne kadar kötü olursa olsunlar güzeller ki. Bence güzel bir paraşüt kaplaması. Desenleri falan hoş olmuş. yirminci seviyede çanta süslemesi ve bu ücretsiz paraşüt kaplamasının sahibi oluyoruz arkadaşlar. Çanta süslemesiyle de takımı fulllemiş oluyoruz bu arada yirminci levelde. Devam ettiğimizde yirmi üçüncü levelde yine Free Pass ödüllerinden bir tanesi maske ve kostüm. Yine bug'da, yine görünmüyorlar maalesef. Bakalım büyük halleri var mı? Bunlar da üzülerek yok. otuzuncu level. otuzuncu levelde güzel bir uçak kaplaması arkadaşlar. Böyle turkuaz renk tonları, desenlerin hoş olduğu bir uçak kaplaması. Yine bir tane emoji geliyor otuzuncu levelde. Çok hoşuma gitmedi. Ne yaptığı belli olmadı ama kostümle alakalı bir emoji olduğu kesin arkadaşlar. Bir Q B S kaplaması yine geliyor. Q B S'in kaplamalarını bu aralar çok fazla vermeye başladılar. Zaten kullanılmayan bir harita, kullanılmayan bir silah. Yani neden bu kadar abartıyorsunuz anlamıyorum. ellinci seviyede bir Kar doksan sekiz kaplamamız var ki ha şimdi gördük. Primeval Relic Kar doksan sekiz diyor. Üzerinde böyle iplerle falan tam böyle pusuculara özel pusu silahı yapmışlar Kar doksan sekizi. Silah nostaljik arkadaşlar. Kaplamalar da ona göre nostaljik oldu mu daha hoş oluyor. Bence elli level kostümünü buradan incelememiz lazım arkadaşlar. Burada çok daha güzel görünüyor. Wukong Prime diyor galiba, adı olması gerekiyor. Böyle güzel değişik etrafından ışıklar çıkan filan bir elli level kostümü yapmışlar. Benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Şu an çok net görünmese bile gerçekten çok hoşuma giden, tam detayını merak ettiğim bir kostüm oldu. Merakla bekleyeceğim yeni sezonun gelip şöyle canlı kanlı hızlı bir şekilde görmemizi. Bir de şöyle hatta bu resimden de bakabiliriz arkadaşlar. Böyle kostüm kaba böyle zırh X gibi görünüyor aynı. Her tarafında ışıklar filan. Bence mükemmel güzel bir ellinci seviye ödülü olmuş. Ve aldığımız ödülleri şöyle beta serverdaki görüntülerde kötü bari arkadaşlar. Burada çok kötü olmasın. Buradan izleyelim istedim. Kar doksan sekize bakın çok güzel arkadaşlar. Bizon'a bakın çok güzel. Q B S güzel değil. Q B S atalım. Şu sıralamada Q B S'i içine almayalım. Bir de M iki yüz kırk dokuz var arkadaşlar. M iki yüz kırk dokuz da Royal Pass sandıklarının içerisinden geliyor. Onu R P haritasında görmedik abi diyebilirsiniz. elli level olduğunda açtığımız Royal Pass sandıklarının içerisinde de bu gördüğünüz M iki yüz kırk dokuz kaplaması var. Bence silah kaplamaları bu sezon için çok güzel ama Biz P U B G Mobile'ın yıl dönümü ayına girdik arkadaşlar. Bu Royal Pass bence olmadı. Bilmiyorum sizin yorumlarınız neler. Ama bence bu Royal Pass yıl dönümüne güzel, yakışır bir Royal Pass olmadı. Çok vasat. Birkaç tane güzel ödül koymuşlar ama ben daha çok eğlenceli, oyuncuların daha çok mutlu olacağı bir Royal Pass sezonu bekliyordum açıkçası. Biraz hayal kırıklığı yaşadım. Sağlık olsun. Şimdi ne dedik arkadaşlar? Royal Pass sandığı demişken bakalım şu Royal Pass sandığının içerisinde neler var. on yedinci sezondan Allah'ım Oğaz kaplaması yine. Bir açık Oğaz kaplaması da var arkadaşlar. Bu on yedi, yeni gelecek sezondaki Royal Pass sandığımızın içerisinde güzel on yedinci sezon öğelerini görüyorum arkadaşlar. Aşağıda sekizinci ve yedinci sezondan da öğeler var Royal Pass sandığının içerisinde. M iki yüz kırk dokuzumuz da burada arkadaşlar. Macera sandığının içerisindeymiş. Pardon, Royal Pass sandığının içerisinde demiştim. Macera sandığının içerisinde arkadaşlar üç yüz altmış tane macera sandığı biriktirirseniz M iki yüz kırk dokuzun sahibi de olabiliyorsunuz. Şu an ben bu zamana kadar hiçbir zaman biriktiremedim o rakamları ama hayırlısı yani, ne olacağı hiç belli olmaz. Excalibur Umbra diyor arkadaşlar. Şöyle bir görüntüde bir kostüm var ama gerçekten soru işaretleriyle dolu bir sezon oluyor. Çok merak ediyorum gerçekten sezonun başlayıp şöyle net bir şekilde bu ödülleri görmemiz gerekiyor. Beta server'dan biraz dandik görüntüler. Tam kafamızda soru işaretleri var arkadaşlar. Bu da kırmızı. ellinci seviyede kırmızı. Destansı bir öge. Nasıl, nelere sahipler gerçekten çok merak ediyorum. Şimdi şöyle ana ekranımıza döndük arkadaşlar. Bir de yeni bir sezon geldiğinde bir tane sürümcü danslarına yeni bir tane sürümcü dansı eklenecek diyorlar. Onu da hep beraber sezon başlangıcında göreceğiz. <coughs> Royal Pass sezonumuzu inceledik. Şimdi gelelim Royal Pass çekilişimize arkadaşlar. Neler yapacağız? Kaç kişiye ödül vereceğiz? Nasıl katılacağız Royal Pass çekilişimize? Bu sezonda arkadaşlar değişmesin. Her zamanki olduğu gibi iki tane kardeşimize Royal Pass ödülümüz olsun. Neler yapmanız gerekiyor ki zaten videonun bu kısmına geldiyseniz videoyu baştan sona kadar izlemişsinizdir. Kanala abone oluyorsunuz arkadaşlar. İlk en önemli kuralımız bu. Abonelikleri kesinlikle inceliyorum. Kazanan arkadaşların abone olup olmadıklarına bakıyorum. Daha sonrasında videoya like atıp yorum kısmına arkadaşlar mesajınızla beraber I D'nizi ekleyin. Her sezon sürekli tekrarlıyorum. Her videoda, daha doğrusu U C çekilişlerinin olduğu her videoda söylüyorum bu uyarıyı. Yine bilmeyen arkadaşlar için tekrar yapayım. Bazen arkadaşlar YouTube I D'lerinizi rakamsal olduğu için spam'a düşürüp siliyor. Şayet siz de böyle sorunlar yaşıyorsanız I D'lerinizi rakamsal değil de alfabetik olarak yazabilirsiniz. bir iki üç dört beş diye ya da X koyun arkadaşlar aralarına. Genelde arkadaşları görüyorum böyle taktikle yaptıkları zaman mesajları silinmiyor ve benim yorumlarıma düşüyor.
Mesajınız arkadaşlar sonuna I D'niz, U C istiyorum, Royal Pass istiyorum, çekilişe katılıyorum gibi mesajlar yazıp sonuna I D eklemeyin. Bunlar sayılmıyor arkadaşlar. Video ile alakalı olabilir. İzlediğinizde hoşunuza giden, hoşunuza gitmeyen Royal Pass ödüllerinden birini anlatabilirsiniz. Herhangi bir şey olabilir yani. Muhabbet havasında olsun istediğim için sadece yorumlar. O şekilde yorumu yazıp sonuna da I D'nizi eklemeniz Royal Pass çekilişine katılmanız için yeterli arkadaşlar. <coughs> U C olarak değil direkt Royal Pass olarak göndereceğim. Lütfen bu konuda bilginiz olsun. Daha sonrasında ben U C istiyordum abi demeyin bana. Çünkü Royal Pass'ı uygun yolla almanın şu an fırsatını biliyorum ki daha önceki videolarda da size anlatmıştım. Ondan dolayı Royal Pass olarak direkt mesaj kutunuza Royal Pass olarak gelecek arkadaşlar ödüller. Bilginiz olsun diyerek videoyu sonlandıralım kardeşlerim. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.